Evet arkadaşlar, bugün balığım Osman öldüğü için onun mezarını kazıyoruz.
Abi balığı da göster.
Bakın, balık Osman öldü. Hastalandı ve öldü. Şimdi Osman'ı koyuyoruz oraya. Osman orada arkadaşlar. Bakın, Osman orada, görebiliyorsanız. Osman orada arkadaşlar. Şimdi kapatıyoruz. Üstüne de bir taş koyuyoruz. Tamam.
Ruhuna Fatiha.
Evet. Evet arkadaşlar. Bu kadardı videomuz. Biraz kısaydı. Osman'ın mezarını kazdık. Görüşürüz. Bay bay.